Bir önceki videomda göz çevresinde yerleşen kırışıklıkların tedavisinde tercih edebileceğiniz etkili içeriklerden bahsetmiştim sizlere. Bugün göz altında yerleşen morluklar ve göz çevresi koyu halkalarının tedavisinde kullanabileceğiniz içerikleri anlatacağım. Bunlardan ilki C vitamini ve K vitamini güçlü antioksidan özelliği sayesinde göz çevresini aydınlatır. Hyaluronik asit biliyorsunuz vazgeçilmezimiz, hem deriyi nemlendirir hem de bariyeri onarır. E vitamini de göz çevresi derisinin nemliliğini ve parlaklığını sağlamak için tercih edebileceğimiz iyi bir içerik. Kafein çok önemli. Göz çevresinde mikro dolaşımı düzenleyerek gözaltı morluklarını tedavi eder. Niasinamid son yıllarda çok popüler oldu. Hem bariyeri onarır hem de göz çevresindeki renk düzensizliklerini tedavi eder. Ve son olarak retinol. Retinol direkt değil ancak dolaylı olarak bu bölgedeki mor halkaları ve renk düzensizliklerini tedavi eder.